Merhaba, marka hikayelerinde bugün Bosch'un hikayesini sizlerle paylaşıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Bir fikir, küçük bir atölye ve insanlığa hizmet etme tutkusu. Bosch'un hikayesi sanayi tarihine yön veren az sayıda markadan biridir. Her şey 1886 yılında Almanya'nın Stuttgart şehrinde başladı. Genç bir mühendis olan Robert Bosch sadece teknik değil, ahlaki değerlere dayalı bir şirket kurmak istiyordu. O yıl Hassas Mekanik ve Elektrik Mühendisliği Atölyesi adını verdiği küçük bir işletmeyle işe koyuldu. İlk yıllarda elektrikli ateşleme sistemleri üzerine çalışan Bosch, otomotiv sanayisinin doğuşunda adeta mihenk taşı oldu. 1902'de geliştirdikleri bujili ateşleme sistemiyle araçların performansı çağ atladı. Bosch'un otomotivdeki başarısı markayı kısa sürede Avrupa'nın ötesine taşıdı. ABD'de bile adından söz ettirmeye başlamıştı. 20. yüzyılın başında Bosch artık sadece bir teknik çözüm üreticisi değil, global bir teknoloji sağlayıcısıydı. İki Dünya Savaşı sırasında Bosch fabrikaları zarar görse de Robert Bosch'un barışçıl ve toplumsal fayda odaklı bakış açısı markanın yeniden doğuşunu sağladı. 1942'de Robert Bosch vefat ettiğinde ardında yalnızca bir şirket değil, çalışanlarına ve topluma değer veren bir felsefe bırakmıştı. 1950'lerden itibaren Bosch ev teknolojilerine yöneldi. İlk elektrikli ev aletleri bu dönemde üretildi. Çamaşır makineleri, buzdolapları, mutfak aletleri, her biri ev işlerini kolaylaştıran birer devrimdi. Bosch, 1967'de Siemens ile ortaklık kurarak BSH Hausgeräte GmbH şirketini oluşturdu. Bu yapı bugün Bosch ev aletlerinin temelini oluşturuyor. Sessiz çalışan bulaşık makineleri, enerji tasarruflu çamaşır makineleri, akıllı fırınlar. Bosch, evdeki teknolojiyi sessizce ama kökten dönüştürdü. Bosch'un başarısı yalnızca ürünlerinde değil, çevreye, insana ve geleceğe olan duyarlılığında da gizli. Karbon nötr üretim tesisleri, geri dönüştürülebilir malzeme kullanımı ve sosyal sorumluluk projeleriyle Bosch, teknolojiye etik bir boyut kazandırıyor. Robert Bosch'un bir sözü hala şirketin duvarlarında asılıdır. İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. Bugün 60'tan fazla ülkede faaliyet gösteren Bosch, milyonlarca evde, fabrikada ve araçta sessizce işini yapıyor. Ve hala aynı soruyla ilerliyor. İnsan hayatını nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Sonuna kadar dinlediğiniz, yorumlarınız ve destekleriniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki marka hikayesi için önerilerinizi yorumlara bekliyoruz.